Selam. Bugün
Kalbeye ban ban. Evdeki sos, evdeki sos ban.
elimdeki
Kalbeye ban, kalbeye ban ban. Evdeki sos, evdeki sos ban. Kalbeye ban, kalbeye ban ban.
iPhone yedi on dört Ekim'de Türkiye'de satışa çıkıyor. Çıkıyor ve her
Bundan tam dokuz yıl önce Türkiye'den iPhone alacağıma gidip Amerika'dan Amerika'dan alma efsanesini denemiştim ve abi gerçekten aynı fiyata gelmişti. Tahmin edin şu an neredeyim? Demek ki abicim iki bin yirmi beş yılında da bu hesap tutuyormuş. Hem de bayağı bir farkla. Sabah saat beş, gece
bunları farklı şeyde kullanıyorum. Şunları silelim. Tamam. Ne? Ben onu okuyamam. Sizin için okuyayım mı? Okuyacağım. Issız ormanın derinliklerinde efsane hayatta kalma videosu çektim. Arkadaşlar bol meraklı ve aksiyonlu oldu. Cuma on sekiz sıfır sıfır herkesi bekliyorum. Beğeni beğenip des, bekle, desteklemeyi unutmayın. Ya mal mısın ya? Ben seni izliyorum bazenleri. Hmm. Ne izlesek? Bu arada oraları boyayıp yapabilir ha. Ne?
Night in the Forest fakat.
Ee, şu kızgın. Ee, YouTube eğlenceli değil. Gidip buradan hop bi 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 hop bi bi. Ee, ne oynasak? Bunu. Şey olsaydı, Spotify olsaydı buradan K-pop şarkısı açardım. Sesim yerliyse çok garip de. Bu resimleri ben çizdim. Bunları ben çizdim. Çizdim ben bunu. <laughs> Yalan. Şu an iki dakika, ay üç dakika üç saniye. Bak şu kızımda dokunuyorum.
Bekleyin. La la devresine abi. Buralara dokunursam gözüküyor, bak dokunuyorum. La Allah bak var. Kapatın şunu aşağı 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 aşağı. Bak iki parmağımla tuttum. Dıdırın. Oyuna başlıyorsunuz. Oo, öğreticiden yaparsınız. Hı. Yok, çek. Start. Hı. Çıkak. Ebe. Buna gidelim. Hmm. Bu. Bunu seçtim bu arada. Bu. Şuna bastım. Bilmiyorum. Galiba atlıyor. O çıkmak için tekrar seçecek şu. Aa, seçtim. Bu iki bin quit mi? Çüş. Çüş çüş. O, onda iki milyon var. Bende K var. iki milyon istiyor. Bende üç yüz seksen K var. Gerçekte öyle olsa ne şey yapardım. Her şeyi alırdım. Ben sonuncuda başlatıyorlar ya. Aa. Kanka bir saniye. Sesim gelmiyor olabilir. Şunu kapatacağım. Kapattım. Bu arada bir ara şey vardı. Drift atmak istemiyorum. Atayım. Drift atayım daha deneyeyim. Bagoba. Orman Video vardı. Video çekmeden önce izlemiştim. Şeyde o şu an reklamlar açılıyor. Aa. Enes Batur kaza, Enes Batur kaza, Enes Batur kaza. Enes Batur kaza. D F N kaçıncı olmuşuz? Sekizinci. Ya en son şunu da bana yapıyor ya. Çık aga. Çık amına koyayım. Şu an yedi dakika. Videoyu bitirebilirim ama. Oo, Marge Face'in yeni adamlar gelmiş. Tung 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 sahur kalktı. Artık öldü. Şaka. Şakayı kakaya çevirme. Videonun başlığında da diyeceğim, bu video yedi yaş üstü. Yani ben yedi yaşındayım. Oh my god. Yeni mod gelmiş. Wow. on ikisi nerede? on iki burada. Altında job yazan var. Job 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 sahura. Hayır. Hayır, reklam yerde çıkıp buradanım. Küfür edecektim bak. Lan. Bakmıyorum çünkü annem ödevleri yolluyor. Espresso signor. Heh. Alta bakar mısınız? Alta brainrotlara bakar mısınız? Şuraya. İsimlerini çok merak ediyorum.
Pipi Pancito!
Pipi Bonchito. O kılıç balığı sakın şey olmasın. Hiç devam etmesin.
Zibra zubra zibrallini.
Ha, o normal. Zibra zubra zibralini.
Pipi Pancito! Tarari tarara.
Hayır. Çok kötü yerlere gidiyoruz.
Porco elettronico. Rare rori rara ro. Porco elettronico.
Kar ker kar kur kur. Onun arkadaşı galiba.
Pipi Pancito! Rare rori rara ro. Budi di di dun budi andun dan dun din.
O ne biçim isim?
Rare rori rara ro.
Galiba şey Eter Baba, Vitir Baba, Gülün Kebalar. O vardı ya.
Tarari tarara.
Oyun ara donabilir. Pardon, dokuz dakika olmuş. En küçükleri şu. Bu.
No, my hotspot!
No, my hotspot. Öyle bir isim mi olur? İnternet olmayan döner. Videomuza devam ediyoruz. Bir şeyler yanlış gidiyor.
Tarari tarara.
Yanlışlıkla dokundum.
Tarari tarara.
Onlar birleşsin. Ganururu.
Rare rori rara roll.
Gir. Git aşağı doğru. Aşağı gitsin, çetemizde istiyoruz.
Pipi pancito! Rare rori rara roll.
Çok kötü gidiyoruz. Şunu şuraya tak. Şunu şuraya.
Tarari tarara. Porco elettronico.
Şunu şuraya.
Zibra zubra zibrallini. Budi di di dun budi andun dan dun din. Porco elettronico. Rare rori rara roll. Bambini tanchini banana yeldini pierdolini.
Ben oyundan çıkıyorum. Şu sosisli ne ya?
Porco elettronico.
Sosisli çok kötü şeye gidiyor.
Rare rori rara roll.
Ve çok garip. Garip. Steal a Brainrot'a da eklerlerse
Tarari tarara.
ne bileyim ben.
Porco elettronico.
Los No Ay, Los Nomini Pizzanini.
Zibra zubra zibrallini.
O yok mu? Los Nomini Pizzanini. Hocam ben turdan çıkmak istiyorum. Devam edelim biraz. Ben turdan çıkmak istiyorum.
Rare rori rara roll.
Devam edelim biraz.
Porco elettronico. Budi di di dun budi andun dan dun din.
Ondan sonra garip şey geliyor. Ondan sonra Zebra şuraya tak. Formula bir orada şuraya tak. Şunu kenara.
Tarari tarara.
Tarari tarara. O kim?
Porco elettronico. Rare rori rara roll. Tarari tarara.
Aa, o. Tarari tarara.
Zibra zubra zibrallini. Rare rori rara roll. Porco elettronico.
Düzelttik gibi.
Budi di di dun budi andun dan dun din.
Yat oraya yat. Yat. Hayır. Lan bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma. Pardon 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 pardon.
Tanını tanınım. Hadi yükleyin. Bu arada iki dakika adam gelecek gibi. altı milyon kişi indirmiş. Dört buçuk yıldızı var. Anime güncellemesi gelmiş. Yalan mı? Geç. Dariri dararam, dari daram.
No, my hotspot.
No, my house. No. No, mouse hide.
Porco elettronico.
Bu arada şey atma ihtimali var. Şu kaykaylı geldi.
No, my hotspot.
Buraya atıyoruz ya. Mesela bu. Şimdi burada gözüküyor. Mesela sonra Formula bir adam atacakmışız.
Zubra zibrallini. Rare rori rara ro. Budi di di dun budi andun dan dun din.
O din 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 duma din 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 dun daha güzeldi.
Tarari tarara.
Çünkü bu bir elma. O portakal. O bir portakal. Onu demeye çalışıyorum.
Zibra zubra zibrallini. Rare rori rara ro. Porco elettronico. Pipi pancito. Rare rori rara ro.
Yanlış yere attık neyse. Oo, gidiyor.
Budi di di dun budi andun dan dun din. Porco elettronico. Rare rori rara ro.
Dının dının. Çok kısıtlı var.
Porco elettronico.
Şuraya atalım.
No, my hotspot. Rang ring reng bus ireng.
Rang rong ring basi renk. Öyle bir isim mi var?
Rare rori rara ro.
Oraya çatmıyoruz.
Zibra zubra zibrallini. No, my hotspot. Bambini tanchini banana yellini pierdolini.
Yeah! Bu arada ben de şey yani o döner varken şey geçti beş T L'lik. yetmiş T L mi varmış öncesinde?
Zibra zubra zibrallini.
Şurada gösteriyor. Hayır. Arkadaşlar doğru söyleyin. Video neye bastım da çıkardı ya. Aynısı çıkacak. Çıkacak aynısı.
Double kill. Triple kill. Vandra ben V P N'e gireceğim. Ay arkadaşlar. Yeter dedim gidiyor. Enes bilir. V P N'i Süper Ulim. Aa işte. V iki diye bir şey var. Biz Auto'yu seçelim. Auto daha güzel. Roblox'ta güzel oyunlar bulacağız. Şey var. Bilgisayardan bir tane bildiğim var. on altı dakika fazla değildir. iki saat olmasın yeter. Tam bir saat. Tam bir saatlik yapmışım. Tam bir saat. Çok komik olmaz mıydı? Ayarlarım bu arada buradan yaptım. Daha demin durdurdum bu arada. Şimdi de durduruyorum. Hop. Nefesim bitti. Durduruyorum ara sıra. Ama neyse. on yedi dakika. Ya, açılmıyor. Açılınca açacağım. Tam açınca gidecekmiş. Tamam, bay bay.